E, bu akşam burada çok güzel bir sergi salonunda e, Diyabet Derneği adına bağış eserde bulunan sanatçılarla birlikteyiz. Ben de o sanatçılardan biriyim. E, ben de bir diyabetliyim. Burada e, diyabetli çocuklar için e, bağışlanan eserlerle oluşan bir sergi. Buraya Türkiye'nin önemli sanatçıları katıldılar. Çünkü bu bir sosyal sorumluluk projesiydi. Sanatçı duyarlı bir insandır ve böyle bir diyabetli e, olmanın getirdiği sorunları, zorlukları e, paylaşmak için, onlara destek olmak için, eserlerini bağışlayarak onlara destek olmak için e, birlikte hem diyabetli olanlar, olmayanlar ve onların eserleriyle ilgili bir e, toplantıyı e, gerçekleştiriyoruz. E, o kadar coşkulu, heyecanlı, destek olma duygusu çok yüksek, sosyal sorumluluk duyguları çok gelişmiş bir ortam burası. Ve ben de bir diyabetli sanatçı olarak bundan sonra daha büyük bir organizasyonlarda böylesine bir projeyi büyütme sözü verdim. on dört Kasım diyabet, e, insülini bulan diyabette önemli bir doktorun e, doğum e, günü. İnşallah bir sonraki on dört Kasım'da da bu organizasyonu çok daha büyüterek, Türkiye'ye genelleştirerek, uluslararası bir boyut vererek e, diyabetlilerle sanatçıların bağlantısını sürdürmeye çalışacağız.
Ben Profesör Doktor Hülya Günöz, Çocuk ve Adolesan Diyabetikler Derneği Başkanıyım. Ee, bugün on dört Kasım iki bin on altı Dünya Diyabet Günü. on dört Kasım bin dokuz yüz doksan bir yılından beri Dünya Sağlık Örgütü'nün önerisiyle Dünya Diyabet Günü olarak adlandırılıyor ve bu konuda etkinlikler yapılıyor. Bugün de böyle bir etkinlikte bir aradayız. Ee, diyabet dünyada sıklığı giderek artan bir sağlık sorunu. Tip bir ve tip, tip iki olarak ikiye ayrılıyor. Biz özellikle tip bir diyabetlilerle ilgiliyiz. Çünkü daha çok çocuk yaşlarında görülen diyabet tip bir diyabettir. Ve tüm dünyada tip bir diyabetin sıklığı her yıl yüzde üç oranında artmakta. Her yıl seksen altı bin çocuk dünyada diyabet olmakta. Diyabet başladıktan sonra ömür boyu devam eden bir durum ve, e, tedavisi için sadece insülin kullanılabiliyor. Niçin on dört Kasım diyebilirsiniz? Çünkü on dört Kasım insülini keşfeden Banting'in, insülini keşfeden ekipten Banting'in, e, doğum günü ve bu nedenle de on dört Kasım'larda diyabet etkinlikleri yapılıyor. Çocuk ve Adolesan Diyabetikler Derneği, diyabetli çocukların sorunlarına, psikolojik yaklaşımlarına, toplumun diyabet konusunda bilinçlendirilmesine ve diyabet haklarının, diyabetli haklarının elde edilmesinde destek veren bir, e, sivil toplum kuruluşu. E, bugün bu kuruluşun desteklenmesi amacıyla Türkiye'deki önde gelen ressamların resimlerinin sergilendiği bir sergideyiz. Resimlerini bağış olarak veren başta Devrim Erbil, Bedri Baykam, Ramiz Aydın olmak üzere tüm ressamlara buradan şükranlarımızı sunuyoruz. Ee, diyabetli bir çocuğun yaşamını ele aldığımızda bu çocuklar, e, her gün kan şekerlerini en az altı sekiz kez ölçmek durumundalar. Böylece bir diyabetli çocuğun bir yılda yaklaşık iki bin kez parmak ucu delinerek kan şekeri ölçülmektedir. Kan şekerinin değerine göre de insülin yapılması gerekir. İnsülin enjeksiyon şeklinde yapılır. Günde ortalama dört kere yapılır. Bazen ara enjeksiyonlar gerekir. Bunu dikkate alırsak diyabetli bir çocuğun yılda bin beş yüz kere de enjeksiyon yapılması gerekir. Bir sözümüz vardır. Ee, tatlı yiyelim, tatlı konuşalım diye. Diyabetli ailelerin sloganı ise tatlı yemeyelim ama tatlı konuşalımdır. Yani onlar acıyı bal eylerler. Bu nedenle de diyabetlilere çok özel bir, e, önem vermemiz gerekiyor. Çünkü biz çocuklarımızı sevindirirken şeker vermek ihtiyacı duyarız. Çikolata veririz, şeker veririz, şekerleme veririz. Ama diyabetli çocuklarımıza bunları vermememiz gerekir. Onların da bunu yememesi gerekir. Bu diyabetli çocukların yaşamının en önemli ögelerinden biridir. Bu nedenle, e, Dünya Diyabet Günü çok özel bir gündür ve Dünyada daha az diyabetli çocuklar olsun ama diyabetli çocuklar daha sağlıklı ve uzun yıllar yaşasınlar diyoruz ve e, teşekkür ediyoruz.
Biz Diyabetli Çocuk Derneklerinin diyabetli çocuklarıyız. Önce sözü çocuklara veriyoruz.
Ben e, tip bir diyabeti bir yaşam şekli olarak belirledim. Mesela e, tip bir diyabet hastanesine beş yüz, beş yüz yetmiş beş ile yattım. dört yaşında e, her gün kendi insülinimi kendim yapmaya başladım ve bu gittikçe benim için e, kolaylaşmaya başladı. Ben bunu e, başta dediğim gibi bir yaşam şekli olarak belirledim ve bu benim hayatımı kolaylaştırdı açıkçası. E, bunu Bu benim için bir engel değil. Tip bir diyabet benim için engel değil. İstediğimi yiyip içebiliyorum ve e, resime, resme gidebiliyorum. Dans, bale, her şeyi yapabiliyorum. Örneğin e, O Ses Çocuklara katıldım. Elemelere girdim. Yani benim için açıkçası, yani kısacası benim için tip bir diyabet engel değil. Kimse için de olmamalı.
Çay.
<laughs> Ceren Pişkinoğlu.